Dava dilekçesi eklerinin davalıya tebliğ edilmemesi. Dava dilekçesinde ek olarak gösterilen belgelerin dava dilekçesi ile birlikte davalı tarafa tebliğ edilmemesi durumunda ne yapılmalıdır? Böyle bir durumda karşı taraf kötü niyetli olarak dava dilekçesinin eklerini tebliğe çıkarmamış olabilir veyahut usulen bir eksiklik sonucu dilekçenin ekleri davalıya yapılan tebligata konulmamış olabilir. Bu durumda davalı, süre uzatım talebi, konulu dilekçesi ile ek süre isteyerek söz konusu durumu dile getirmelidir. Bahsi geçen talebiniz dilekçeye aşağıda yer aldığı şekilde yansıtılabilir. Ankara dördüncü Asliye Ticaret Mahkemesi'ne. Dosya numara. Cevap veren davalı. Vekili, Avukat Saim İncekaş Adana. Davacı. Vekili. Konu, süre uzatım talebinden ibarettir. Açıklamalar. altı bin yüz sayılı H M K'nın, belgelerin birlikte verilmesi, başlığını taşıyan yüz yirmi birinci maddesinde, dava dilekçesinde gösterilen ve davacının elinde bulunan belgelerin veya sadece örneklerinin dilekçeye eklenerek, mahkemeye verilmesinin ve başka yerlerden getirtilecek belge ve dosyalar içinde bunların bulunabilmesini sağlayıcı açıklamanın dilekçede yer almasının zorunlu olduğu düzenlenmiştir. Ancak, müvekkil iş ortaklığına yalnızca dava dilekçesi tebliğ edilmiş, dilekçe eki olarak gösterilen belgeler tebliğ edilmemiştir. Davalı müvekkil iş ortaklığı tarafından davaya ilişkin beyanların eksiksiz olarak sunulabilmesi için, dava dilekçesi ile birlikte eklerinin de tebliği gerekmektedir. Bu itibarla, davacı delilleri tarafımıza tebliğ edildiğinde bu hususlarda beyanda bulunma hakkımızı saklı tutmakla birlikte, davacı tarafından açılmış olan dava haksız ve hukuka aykırı olduğundan, aşağıda ayrıntılı olarak açıklayacağımız nedenlerle reddini talep ederiz. Davalı Vekili, Avukat Saim İncekaş. Avukat Saim İncekaş Adana Avukatlık ve Hukuk Ofisi.